Evet. Düden Şelalesi'nin bu manzarası daha mükemmel. Açısı geniş, muhteşem, muhteşem ötesi. Fevkaladenin fevkinde. Aşağıda balık tutan yine bir amcamız var burada da. Oraya nereden indi, nasıl indi onu da bilmiyoruz tabii ki. Karşıda da vardı zaten bir tane. Yani insan şu su sesinin denize dökülmesiyle nasıl huzur buluyor? Yani insan huzur bulmak için böyle bir yerde, Antalya gibi bir şehirde yaşaması bence elzem.